Minimal invaziv pankreas cerrahisi, yani kapalı olarak yapılan laparoskopik pankreas cerrahisi son 10 yıl içerisinde dünyada giderek artan oranda yapılmakta ve popülerize olmaktadır. Minimal invaziv cerrahinin karın içerisinde küçük kesi ve bunun getirdiği kozmetik avantajlar, daha sonra karın ağrısı ve ameliyattan sonra iyileşmenin hızlı olması gibi avantajları bulunmaktadır. Pankreas cerrahisi, pankreasın karnının içerisinde arka tarafta hayati organların yakınında yerleşmiş olması nedeniyle özellik arz etmektedir. Minimal invaziv cerrahisi özellikle pankreasın kuyruk bölgesinde ve gövdesinde yerleşmiş lezyonlarda bugün günümüzde standart olarak yapılır ameliyatlar haline gelmiştir. Bu ameliyatlarda karın derisinden yapılan 4 ya da 5 tane küçük trokar deliği dediğimiz küçük deliklerden, ki bu delikler 5 mm ile 1 santim civarı arasında kesilerden yapılmaktadır. Buradan pankreasın lezyonları başarıyla çıkartmak mümkün olmaktadır.